Yenimahalle 19 Mayıs Bulvarı'nın hemen üstünde. 19 Mayıs Bulvarı'na cephe denilebilecek bir noktada 2+1 kiralık dairemiz, vestiyerimiz var. Hem Alaturka hem de Alafranga WC'si var. Bu koltuk gidecek buradan. Eşyalar gidecek, daire boyatılacak, temiz olarak verilecek. Burada bir kapalı balkonumuz mevcut. 0 ile 1 arasında kat hizası. Ne birinci kat ne de zemin. Yüksek giriş diyebiliriz. Kapalı otoparkımız yok ama açık otoparkımız mevcut. Apartmana ait bir otopark alanı. Yatak odası oldukça geniş ve giyinme odası mevcut burada.